Transformers Prime'da önceki bölümde.
Solus Prime'ın çekici.
Sakın seni kurtardığıma beni pişman etmeye kalkma. Uzay geçidini Cybertron'a ayarlayın.
Çekici birkaç kez salladı ve bam!
Yer geçidi uzay geçidine dönüştü.
Megatron Omega kilidinin Cybertron'da olduğunu keşfetmiş olmalı. Ne pahasına olursa olsun Megatron durdurulmalı.
Otobotlar Omega anahtarlarını ele geçirdi.
Ratchet, Omega kilidinin yerini tespit ettik.
Otobotlar, size o anahtarları bana vermenizi öneriyorum.
Peki ya reddedersek?
Böylece başlarına gelecekleri izleriz. Hep birlikte.
Hayal ettiğim Cybertron gezimi hiç böyle değildi.
Starscream.
Jack, dışarı çıkıp oynama vaktin geldi.
Hadi durma. Otobotlar gezegenim için her şeye katlanırlardı. Ben de onlarınki için katlanırım.
Ben de ona göre.
Belki de onları zorlamamız gerekiyor.
Eğer kararım Otobotların Cybertron üzerindeki hayallerinin geleceğini yok edecekse öyle olsun. Ama insan dostlarımı hiçbir zaman tehlikeye atmayacağım.
Şimdi izin verirseniz Omega anahtarlarını alayım. Teker teker verin.
Önce sen koca adam.
Eğer kızı vermezsen bu anahtarı geri alırım.
Rica ederim.
Git buradan.
Bu insan liderlik sıralamasında güvenilecek kadar önemli biri ise o zaman iki Omega anahtarı eder.
Hile falan yok. Anahtarları rica edeyim.
Ah, Optimus, başarılı olabildin mi?
Ratchet, ben June Darby. Nasılsın?
Meşgulüm Bayan Darby. Otobotlardan acil bir haber bekliyorum.
Oh, Jack de onlarla mı?
Hayır, neden?
Onu bugün görmedim ve telefonlarıma da dönmüyor.
Jack'e ulaştığım zaman hemen sizinle iletişime geçmesini söyleyeceğim. Şimdi izin verirseniz telsiz hattını meşgul etmemeliyim.
Ratchet? Alo?
Şimdi Cybertron'un gireceği yeni çağa tanıklık edeceksiniz. Decepticonların dönemine merhaba deyin.
Gözlerime inanamıyorum.
Oh, vay canına. Gezegenlerini inşa ediyorlar.
Yepyeni.
Sen istediğini elde ettin Megatron. Bu anlaşmazlık Otobotlarla Decepticonlar arasında. İnsanları dünyaya geri döndürmeme izin ver.
Aa, bunu hiç tavsiye etmem. Burada çok daha güvende olacaklardır. Uzay geçidi hedefe kilitlendi mi?
Tam istediğiniz gibi Lord Megatron.
Mükemmel. İki dünyayı yönetebilecekken neden sadece birini yöneteyim?
Olamaz.
Merhaba, ben Jack. Dünyayı kurtarmakla meşgul olduğum için cevap veremiyorum.
Optimus, duyuyor musun? Dünya atmosferine giren bilinmeyen bir enerji bütün sistemlerimi bozuyor. Lütfen bunun Omega anahtarlarıyla bir ilgisinin olmadığını söyle.
Omega kilidi Cybertron'u düzeltiyorsa o zaman dünyayı da düzeltebilir, değil mi?
Hayır. Dünya üzerinde şu anda var olan hayatı yok ederek yeni bir yaşam formu için orayı yeniden düzenlemeyi amaçlıyor.
Ne büyük bir güç. Yeni topraklarıma ne ad versem? Yeni Keon mu? Ya da belki altın kaplı dünya.
Hayır!
Gezegenimize dokunma!
Optimus, beni duyuyor musun?
Ratchet, hemen uzay köprüsünü açmak zorundasın.
Hoş geldin partisini iptal etsek daha iyi olacak.
Git Megatron'a bak. Tedaviye ihtiyacı olabilir. Prime! Cybertron'u boş bir kabuk olarak bırakmanın bedelini sana ödeteceğim.
Kaçabilirler ama bundan sonra saklanacak yerleri kalmayacak.
Onlar ne? Neler oldu? Biri bir şey söylesin.
Optimus, Omega kilidini ortadan kaldırdı.
Ne? Sen ne?
Sadece gerekeni yaptım. Bir başka savaşı devam ettirmeye zamanımız yoktu. Dünya büyük bir tehlike altındayken olmazdı.
Sen de bu yüzden gezegenimizi düzeltme fırsatını bize veren tek aleti ortadan kaldırdın, öyle mi Optimus? O şeye ihtiyacımız vardı.
Sen orada değildin. Mücadele alanındaki kararı sorgulamak sana düşmez.
Sorgulamak elbette bana düşer. Başka bir yolu daha mutlaka vardır.
O kadar basit değildi Ratchet.
Megatron Omega kilidiyle dünyaya saldıracaktı.
Optimus gezegenimizi kurtardı.
Peki bizim gezegenimize ne olacak? Onca çabamız, harcadığımız enerjon ve kaybettiğimiz onca robot bir hiç uğruna mıydı?
Doğru ya da yanlış olan oldu. Bu dünyada bir sorunumuz daha var. Jack, Miko ve Ref'i oyuna sokarak Decepticonlar kuralları çiğnemiş oldu.
Prime! Pentagon Decepticon avına çıkmaya hazırlanıyor. Neyle karşı karşıyayız bilmem gerek.
Peki siz ne öneriyorsunuz Ajan Fowler?
Belki dışarı çıkıp kendi gözlerinle görsen iyi olur.
Ratchet, çocuklara göz kulak ol.
Megatron, dünyayı topraklarına dönüştürme işleminin ilk adımını tamamlamayı başarmış. Yani kalesini inşa etmeyi.
Burada, Jasper'da. Anlamıyorum. Zaten şehri çoktan boşaltmıştım. Neden burası?
Çünkü Decepticonlar merkezimizin yerini tespit etmeyi başardı.
Optimus Prime'ın affedilemez ihaneti yüzünden Cybertron'u yeniden inşa etme fırsatımız mahvoldu. Ama yeni Keon Kalesi sayesinde Cybertron yerine bu dünyanın kontrolünü ele geçireceğiz. Decepticonlar, hadi başlayın!
Hiç söylemeyecek sanmıştım. Hadi gelin ordum. Saldırın, saldırın, saldırın!
Otobotlar, merkeze dönün.
Fowler, sen ne yapıyorsun?
İşimi koca adam.
Neler oluyor?
Dışarıda neler oluyor böyle?
Decepticonlar az önce Jasper'ı işgal etti.
Ve Fowler onlara engel olabileceğini sanıyor.
Özel Ajan Fowler'dan hava savunma birimine acil saldırı desteği istiyorum.
Hava savunma birimi hadi. Yoksa burada işim bitecek. Prime, destek birimler az önce geldi.
Ajan Fowler, ordunuz Decepticonlara karşı koymayı...
Bütün eğlenceyi Prime ekibine bırakacağımı düşünmediniz değil mi?
<laughs> Bu Jackie.
Wheeljack, ama sen nasıl...
Garip bir enerji sinyali aldım. Umarım sorun etmezsiniz.
Hayır. Ancak olan onca şeyden sonra...
Hala aynı taraftayız doktor. Ve öyle olacağız.
Ratchet, köprüyü herkesi buradan yollamaya hazırla.
Yoksa merkezi terk mi ediyoruz?
Merkezi kaybettik. Ajan Fowler'la Wheeljack kaçmak için bize zaman kazandırabilirler. Bumblebee, Raphael, önce siz gideceksiniz.
Bizi yolluyor musunuz?
Birlikte olmamız gerekmez mi?
Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Yeniden bir araya gelip karşı saldırıya geçebilene kadar yakalanma ihtimalini ortadan kaldırmamız gerek. İlk önceliğimiz şu anda hayatta kalmak.
Bugün burada kaybedersem bana da Fowler de...
Çok fazla zamanımız yok.
June?
İşin bitti. Bir yıkıcı işte böyle yıkılır. <laughs>
Peki sana ne olacak?
Ben Decepticonların peşinize düşmemesini sağlayacağım.
Ben böyle biteceğini hiç düşünmemiştim.
Ben de aynı şekilde eski dostum.
Hayır.
İşte yerleri burası.
Yerleri eskiden burasıydı.
Biz birleşip kazandık, onlarsa yenilip dağıldı.